Arkadaşlar 17 Eylül 2023. Allah razı olsun sevgili Cenkcan, Beytullah Özden, Balım Pastanesi Ahmet Can Cingöz, Balım Pastanesi Ahmet Can Cingöz, Onur Cingöz, Yaren kardeşim ve değerli kardeşim Ayşe, Balım Pastanesi Kürşat. Ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Veysel Köseler, Nur Tavukçuluk, Kozan Tavukçuluk, Gürel Tavukçuluk, iyi ki varsınız. Beytullah Özden, Bilal Akıllı, Beytullah Özden, Bilal Akıllı, Hasan Çetinkaya, Cenkcan, Sarıçam Sürücü Kursu İşletmesi değerli kardeşim Mehmet Konur, Mustafa Ceylan, Mustafa Ceylan, Salman Balkız, Mustafa Topacık, Mustafa Çiçek, Mustafa Osmanoğlu, Emrullah Tekniğin sahibi değerli kardeşim, değerli kardeşim Emrullah Kara, Emrullah Kara, Allah razı olsun. Emrullah Tekniğin sahibi Emrullah Kara, Ömer Tekniğin sahibi, Ömer Tekniğin sahibi değerli kardeşim Ömer Naşal, Ömer Naşal, Mustafa Osmanoğlu, Mustafa Osmanoğlu, Ömer Naşal. Hepinizden Allah razı olsun değerli arkadaşlar. İyi ki varsınız. Mustafa Osmanoğlu, Ömer Naşal, Osman Naşal, sevgili Osman Naşal. Allah ne muradınız varsa versin. Akasya Kebap. Akasya Kebap'ın işletmecisi Akif Ahmet Volvar kardeşler. Akasya Kebap'ın işletmecisi Ahmet Akif Volvar kardeşler. Zekeriya Ünü var. Ünü var eczanesi. Hatice Hanım'ın babası Zekeriya Ünü var hocamız. Allah razı olsun. Değerli kardeşim. Sebahattin Tamtalak, Bilal Akıllı, Foto Babacan, rahmetlinin oğlu Foto Babacan, Mehmet Ali abinin oğlu, değerli kardeşim İsmail Tabak, İsmail Tabak. Allah razı olsun değerli kardeşim. İsmini sayamadığım o kadar değerli insanlar var, saymamı istemeyen İlker Kuyumcu, İlker Kuyumcu, spor giyim, moda spor giyimin sahibi Rüstem, Rüstem abimiz, Rüstem abimiz, Moda spor giyimin sahibi Rüstem abimiz. Allah razı olsun değerli kardeşim. Salman Balkız, Hacı İbrahim Kozanoğlu, Salman Balkız, Hacı İbrahim Kozanoğlu, Allah razı olsun değerli kardeşim. Hacı İbrahim Kozanoğlu, Salman Balkız, iyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Sevgili Ahmetcan, iyi ki varsınız. İsmini tekrar tekrar etmek istediğim çok değerli insanlar var ama müsaade etmiyorlar. İlker Kuyumcu, Mehmet Yılmaz, tekrar teşekkürler ediyorum. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Mustafa Osmanoğlu, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.